Herkese merhaba. Biz bugün sizinle flört hakkında konuşacağız. Şu herkesin çok hoşlandığı ama hiç yapmıyormuş gibi davrandığı konu var ya. Bugün onu konuşacağız. Her şeyi tersinden alıyor gibiyiz. Biz önce biz şimdi neyizi konuştuk. Şimdi flört nedir onu konuşuyoruz. Aslında flörtün bu kadar sevilmesinin çok temel bir nedeni var. Çünkü ilişkinin en civcivli, en tatlı aşaması. Hani böyle arkadaşınla konuşsan sıkıntıdan patlayacağın konuları saatlerce konuşabiliyorsun. İşte kadınların saçlarıyla oynadıkları, tatlı tatlı tebessüm ettikleri, mimiklerini oynattıkları, erkeklerin erkek arkadaşları görse dalga geçmekten, alay etmekten patlayacakları hallerde erkeklerin böyle cümleler sarf ettikleri, gözlerine dalıp dalıp gittikleri, ağızlarından manalı işte ifadelerin çıktığı bir dönem bu. O yüzden herkes bu dönemi çok seviyor. Normalinde telefonda konuşmaktan sıkılan adam saatlerce sen kapat, yok sen kapat şeklinde. Bir de böyle gizli gizli takip etmeler söz konusu. Hani kız ben dışarı çıkıyorum diyor. Keyfine bak tatlım şeklinde bir konuşma geliyor. Mekanda snap atan herkesi, işte Instagram hikayesinden takip edip o mekandaki herkesi bir takip etme durumları var. WhatsApp'taki son görülmeye bakılıyor ama kesinlikle bakılmıyormuş gibi yapılıyor. Kesinlikle takip edilmiyormuş gibi yapılıyor. Aslında ortada bir şeyin olmadığı ama aslında çok şeyin olduğu ama çok tatlı şeylerin olduğu bir hal. İlişkinin en güzel kısmının olduğu bir ön sürüm gibi düşünün. Tüm ön sürümler biraz premium oluyor biliyorsunuz. Biraz üst düzey oluyor. Herkesin en iyi taraflarını gösterdiği, en güzel hallerini gösterdiği bir taraf oluyor. Böyle bakınca da kim sevmesin flörtü, değil mi efendim? Bariz ilişkinin strateji safhası flört ve bu strateji oyunundan herkes bence çok büyük keyif alıyor. Normalinde yapmam denilen şeyler yapılıyor, normalinde takılacak konular takılmıyor, sinirlenilecek, üzülecek ya da kırılacak hadiseler arka plana atılıyor. Şimdi müthiş bir ılımlı bir ortam, müthiş huzur ve birlik beraberlik ortamı söz konusu. Böyle bir ortamdan kimse ayrılmak istemiyor tabii ki. Ama şöyle bir durum var. Flörtün sınırlarını belirleyemediğiniz zaman bir taraflardan biri kırılabildiği gibi fazla beklentiye girebiliyor. Bu ne demek? Birincisi, karşı tarafında sizinle aynı fikirde olduğundan emin olun. Siz şimdi flört mü ediyorsunuz yoksa sadece flörtöz biriyle sohbet mi ediyorsunuz? Bakın birinci tuzak bu. Eğer karşıdaki daldan dala atlayan, flörtöz muhabbet etmekten hoşlanan biri ise siz kendinizi ilişkiye giden bir evrede zannederken sadece sohbet ediyor olabilirsiniz. O yüzden bana soracak olsanız iki tarafın da ne istediğini bilmesi çok önemli. Belki bu konuda düzgün bir iletişim kurarak karşıdaki de sizinle aynı niyette mi bunu anlayabilirsiniz. Yoksa durum çok uzun süredir sohbetleştiğiniz, ufak tefek farklı mahrem konulara girdiğiniz, hatta arada belli aktivitelere girebildiğiniz biriyle biz sevgili miydik ya? Böyle bir şey ben düşünmüyorum ki nereden çıkardın safhasına gelebilir. O zaman neymiş? Karşıdakiniz flörtöz mü yoksa sizle flört ve sonrasında ilişkiye razı olan birisi mi? Bu amaçta olan birisi mi? Önce buna bakacağız. Önce ilk ihtimali konuşalım. Her iki tarafta flört ettiğinin farkında İlişkiye doğru evrilen bir iletişim var. O zaman bu durumda neler oluyor? Aslında dedim ya en tatlı safhası diye. Mesajlara anında cevap geliyor. Gelmezse karşı tarafa öyle bir his veriliyor ki bir saat mesaja bakmazsa öldüğünden endişe ediliyor. Telefonlar anında cevaplanıyor. Hediyeleşmeler oluyor. Erkek normalinde takip etmeyeceği o avcı safhasında olduğu için kadının tüm cümlelerini takip edip ona özel ne varsa yapıyor. Kadın erkekle ilgili elinden gelen özveriyi yapıyor. Bu noktada her şey çok tatlı tatlı ilerliyor. Diyorum ya, ilişkinin en güzel tarafı strateji oyunları. Sadece iki taraf da bu işin olup olmayacağını bilmediği için bunu böyle bir ip çekme oyunu gibi yaşıyor. Kimse o çizginin, o ilişkiye evrilecek çizginin ilk karşıya geçeni olmak istemiyor. Herkes çok dengeli. Biri veriyorsa diğeri almaya çalışıyor. Biri bir şey yapıyorsa diğeri onun kadar adım atıyor. Bu yüzden stratejik tarafı diyoruz zaten ilişkinin. Tamam, bu güzel bir şey. Zaten olması gereken de bu. Nasıl ki evlilikte bir nişanlılık dönemi varsa flörtte de bir ön tanışma, birbirini tartma dönemi de olmalı. Bu çok doğal bir şey. Ama bu uzarsa ne olacak? İşte sıkıntı yaşanan taraf burası. Çünkü bir rekorun kaç kardeş, ne yapmayı planlıyorsun dönemi gelmeye başlıyor. Her iki tarafta da bir sıkıntı oluşuyor. Ne olacak, ne olmayacak diye. Burada yaşayabileceğiniz en büyük problem kendinizi olduğundan farklı göstermektir. Evet biliyorum, amacınız iyi vakit geçirmek. Daha ilişki olup olmayacağını bilmediğiniz bir şeyde dönüp de büyük vaatlerde bulunmak ya da kendinizle ilgili arızaları koymak istemiyorsunuz. Ama nasılsa hallederiz, bir ara nasılsa konuşuruz hali varsa ki bu erkeklerde daha fazla oluyor. Kadında da beni sevsin, beni beğensin durumları söz konusu oluyor. Eğer böyle başlarsanız işler böyle devam edecek. Çünkü birini kendinize nasıl gösteriyorsanız kişi sizi o halinizle kabul edip böyle sürdüreceğinize inanmaya başlıyor. İşte ilk sıkıntı burada başlıyor. Kendinizin en üst sürümünü vermek, kendinizin en iyi halini vermek. Bu niye sıkıntılı? Şundan dolayı sıkıntılı. Birine en iyi halinizi gösterirseniz, şey gibi düşünün, bu kaydolduğunuz televizyon programları gibi düşünün. Bir platforma kaydoluyorsunuz, size premium, en üst sürümünü gösteriyorlar. Ondan sonra kısıtlı olan halini kaldırabilir misiniz? Duraklamalar olan, ara ara kesintiler olan, ara ara hoşuna gitmeyen içerikler veren halini kabul eder misiniz? Bence ilk halini o kadar gördükten sonra ikinciyi kabul etmezsiniz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Kendinizin de en doğru halini göstermeniz gerekiyor ki karşı taraf sizin karşınıza geçip ya bu böyle değildi, niye böyle oldu diye bir tepkiyle karşılaştığınızda buna verebilecek bir cevabınız olsun. Ne dedik? Kendimizi olduğu gibi göstermekten bahsettik. Tabii ki karşıdakinden çok hoşlanıyorsak, onunla bir şey yaşamak istiyorsak bizi en güzel halimizle, en iyi halimizle bilsin istiyoruz. Ama sevdiğim bir laf var. Sizi her halinizle kabul etmeyen birine zaten iyi halinizde hak etmediğine dair bir söylem var biliyorsunuz. Bence bu söylem çok doğru. Biri sizin her halinizi kabul ettiği müddetçe size layıktır. Peki bunu yaptınız, bu kendinize dürüst olmak ve karşıdakine dürüst olmakla alakalı. Peki karşıdakiyle ilgili kendinizi kandırıyorsanız ne olacak? İşte bu da çok sık karşılaştığımız sorunlardan biri. Genelde erkekler bu kadın değişmez diye yaklaşırlar. Kadınlar ben bu adamı değiştiririm diye başlarlar. Sonunda iki taraf da çok mutsuz olur.
Özellikle birinin size çok ters gelen özellikleri varsa ve bunlar sizin için birincil değerlerse, yani olmazsa olmazınızsa, bunlar sizin için ihtiyaç düzeyindeyse, bunlar olmadığı takdirde çok mutsuz olacaksınız ve kişi de size bu tarz özellikler yoğunluklu olarak ters geliyorsa muhtemelen o kişiyle mutlu olmanız bir miktar zor. Kendinizi bu anlamda kandırmayın. Kişilerin temel özellikleri vardır. Bu temel özellikler sizin temel ihtiyaçlarınızla çatışıyorsa bunların hepsini birden değiştiremezsiniz. Bir ya da ikisini değiştirirsiniz, evet, ama hepsini birden değiştiremezsiniz. Durum neye evrilir? Durum sizin çok mutsuz olduğunuz, sürekli katlandığınız, sürekli fedakarlık yaptığınız bir duruma evrilir. Kimse sürekli fedakarlık yapmak istediği bir ilişkide kalmak istemez. Ama sonrasında karşısına geçip şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye şikayet ettiğinizde size söyleyeceği tek bir şey kalıyor geriye. Ben zaten buydum, başından beri de böyleydim. Sen şimdi bundan neden rahatsız oluyorsun ki? Hani ilk başta sizi kendisine aşık eden özelliklerin bu olduğunu bile zannedebilir. Sonrasında şikayet ettiğinizde karşınıza geçip beni bu şekilde kabul etmiştin, şimdi neden değiştirmek istiyorsun serzenişiyle yaklaşan birini bulursunuz. Ondan sonrasında da söyleyecek hiçbir şeyiniz kalmaz. O yüzden nasıl ki ilk etapta kendinizle ilgili olması gerektiği gibi bir imaj çiziyorsanız karşıdakinin imajıyla ilgili de kendinize doğru mesajları verin. Çünkü bu size iyi hissettirecek. Ne dedik? Flört çok tatlı bir dönem dedik. Herkes bu döneme bayılıyor dedik. Çünkü o dönemde çok tatlı hoşluklar var. Hatta bu evlilik öncesi danışmanlıkta ya da evlilik terapisinde çiftler bu sıkıntı ve problem yaşadıkları zaman biz biraz ortamı yumuşatmak, biraz da onlara nasıl bir çift olduklarını, bir zamanlar gerçekten eğlenceli, birbirini seven bir çift olduklarını hatırlatmak için bu flört evresini kullanıyoruz. Biraz flört evresini kaşıyoruz. Nasıldınız, nasıl tanıştınız, neler oldu diye. Zaten o dönemden anlıyorsunuz flört insanların neden bu kadar sevdiğini. Bir tatlı tatlı bir yumuşama oluyor, bir geriye yaslanma hali oluyor. Biri anlatırken diğeri ötekinin cümlesini tamamlıyor. İşte şuraya gitmiştik, burada bu buydu değil mi? Bu olmuştu falan diye birbirlerinin cümlelerini tamamlamaya başlıyorlar. O birbirinden nefret eden, kavga eden, bu neredeyse boşanma aşamasına gelip evlilik terapisinden yardım isteyen çift birdenbire olayları birlikte anlatan, işte gözlerinde ufak pırıltılar geçen, hafif böyle gülümsemeye doğru giden bir yüz ifadesine geliyor. Flörtün böyle bir etkisi var. Böyle bir yumuşatan etkisi var. Çünkü hatırlayın, flört ettiğiniz zamanları hatırlayın, mesaj atıyorsunuz. İşte normalinde erkek bu dönemde daha girişken, kadın daha aktif ama pasifmiş gibi davranıyor. Mesajlar geliyor, işte emoji dilleri kullanılıyor, bu smiley denen ifadeler kullanılıyor. Erkek anlamıyor. Kadın bir şey atıyor. İşte samimi mi? İyi bir şey mi söyledi? Kötü bir şey mi söyledi? İşte o utanan maymunlar, işte kahkaha atan, gözyaşıyla kahkaha atan ifadeler havada uçuşuyor. Herkes bu şekilde mesajlaşırken emojiler başka bir şey anlatıyor. Orada bariz bir strateji halleri dönüyor. İşte normalinde sohbet ediyorsunuz. İmaj çok önemli ya. Herkes imajını çok ciddi bir şekilde korumaya çalışıyor.
İşte kadın karşı cinsten birinden bahsediyor. Şimdi erkek dümdüz soramıyor tabii. Bu kim, neyin olur, kuzen mi, arkadaş mı, hayırdır diyemediği için laf aralarına yedirmeye çalışıyor. Garibim dolaylı dil de kullanamıyor. Kadın gibi ayrıntıya da gizleyemiyor. Böyle giriş, gelişme, sonuç, sohbetin içine de yediremiyor. Böyle aralarda onun kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Kadın deseniz o konuda usta. Bir şekilde karşı cinsin kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Ama erkek bu konuda daha deneyimli olduğu için hemen işte kuzenim, arkadaşımın arkadaşı, arkadaşımın sevgilisi diye. Ya böyle bariz akıl oyunlarının oynandığı bir süreç düşünün. Hani mesajlarda kim daha çok abartacak, kim daha çok aa ben de aynısı. Ya şöyle şeyler duyuyoruz. Düşünün ki bence bu çok komik. Yüzen erkek severim diye can kurtaranlığa başlayanlar. Esmer kadın severim diye sarı saçlarını işte siyaha boyatacağım diye saçlarını yakanlar. Yani böyle abartıldığı, karşı tarafın bu kadar önemli olduğu bir evre düşünün çünkü hata kabul etmiyor. Kaybetme korkusunun en yüksek yaşandığı dönem aslında burası. İlişkiden bile yüksek. Çünkü yaptığınız en ufak bir hatada karşı taraf ha galiba bu bana uygun değil, ben yavaş yavaş bu ortamdan uzaklaşayım diyor. O yüzden kaybetme korkusunun bu kadar yüksek olduğu bir dönem aynı zamanda bu kadar karşı tarafın size kırılacak bir vazoymuşsunuz gibi, sırça köşkte saklanacak bir şeymişsiniz gibi davrandığı bir dönem. Şimdi kim böyle bir dönemi kaybedip de sorumlulukların devreye girdiği, ilişki rollerinin devreye girdiği, daha az hassasiyet gösterildiği, böyle biraz daha arkaya yaslanıp rahat tamam ya en azından ilişkideyiz, bir şeyler yürüyor dendiği bir döneme girmek ister ki? Belki de bu yüzden flörtten ilişkiye geçmek insanlar için korkutucu, ürkütücü, böyle balta girmemiş bir ormana girer gibi hissettiriyor. Sebep bundan olabilir mi? Ne dersiniz? O güne kadar sağlıkla kalın, huzurla kalın, bizi takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.